Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben bugün sizlerleyiz. Bugün sizlerle birlikte etkinleştirme komutu yazacağız. Bildiğiniz gibi diğer videolarımda etkinleştirme komutlarını yazmıştım. Evet, bugün sizlerle komutları yazacağız. Ben komutları yazacağım uzun bir süre. Siz de bekleyin. Yani ben buraları keseceğim. Bildiğiniz gibi. Şimdi ben videoya devam edeceğim komutları yazdıktan sonra. Ve hemen yazayım. Arkadaşlar çok sürdü ve yazdım. Gördüğünüz gibi yazdım komutları. Şimdi deneme aşamasındayım. Geçerse güzel olur. Şimdi geçelim komutumuza. Kaydet diyelim. Etkinleştirme diyelim ve ilk hatamız geldi. Ama açıldı. Şimdi buradan komutumuzu yazalım. İlk komutumuz geliyor. Evet. İlk komutumuz geldi. Şimdi biz buradan CTRL C dedik. CTRL V ve işe yarıyor kesinlikle. Şimdi buradan geçiyoruz. SLMGR ATO CTRL C dedik. SLMGR ATO yazacağız. Hemen şuraya CTRL V V dedik, yapıştırdık. Ve şimdi buradan yazı gelmesi gerek. Biraz donuyor. Ve geldi. İki tane yazı geldi. Bir tane daha gelecek. Şimdi tamam. Evet. Şimdi bunu CTRL C CTRL yani Ctrl C tuşuna bastık ve ben önceden yükselttiğim için bana diyor ki Nurullah, bu bilgisayar yükseltilmiş, bir daha aynı işlemi yapamazsın. Bunu yazdıktan sonra kesinlikle o hatayla karşılaşmazsınız. Bir daha yazmazsanız. Yani sadece bir kere yapmanız gerekiyor. Ondan sonra Windows 11 ya da Windows 10'unuza buradan şey yapacaksınız. Buradan etkinleştirmeye gireceksiniz. Etkinleştirme ayarına. Etkinleştirme ayarı açılsın.
Ayrıca mikrofonu böyle tutmam gerekiyor çünkü sesim oraya az geliyor ve etkinleştirme durumu etkin. Ürün anahtarını değiştir diyek. Tamam. Şimdi buraya ürün anahtarımızı girelim. Şimdi bedava ürün anahtarlarımıza bakalım. Pro K, Pro K. Mesela C dedik. Kopyalayıp şuraya CTRL V dedik. Yapıştıralım. Kesin etkinleştirmeyecek. Kesinlikle etkinleştirmeyecek. Hemen bir bekleyelim. Ve evet. Gördüğünüz gibi bu çalışmadı. Yani çalışmış ama olmamış. Hemen buradan biz şeye girelim. 3 ve 66T adlı bir ürün anahtarı var mıdır acaba? Win 10 Pro K. Arkadaşlar Win 11, Win 10 hiçbir şekilde fark etmiyor. Ben o zaman bakacağım. 3 ve 66 çıktı mı? Hayır. Şimdi buradan aşağı inelim. Evet. Anahtarımız çıktı. Ctrl C dedik. Buradan Ctrl Ctrl C olursa güzel olur ve evet. Oldu. Ve etkinleştirildi mi? Evet. Windows'un bu kopyasını etkinleştirdik. Aslında bu kopya galiba. Çünkü ben gidip de şöyle gidip buraya Win 11 satın al deyip buradan Microsoft'un sitesine bir saniye kaç TL gidip buradan gidip Microsoft'tan Buradan gidip 5000 liraya girip alayım mı sizce? Yani fiyatı 5000 lira. Ama ben 5000 lira ödemeden verdim direkt ben. İnternetteki param değil demeyelim de hileyle.
Öyle şeyler yapardım ki. Beni öldür diye yalvarırdım.
Ama çok etkileyici sitesi. Neyse. Gördüğünüz gibi çalıştı. Programımız da çalışıyor. Arkadaşlar, ben bunun linkini açıklama kısmında vereceğim. Açıklama kısmında arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayınız. Bu video sonlandırıyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.